O noktada ben Millet İttifakı'nın bu çoğulcu yapısının şans olduğunu düşünüyorum. Ne olur, ne olur. Millet İttifakı birden çok aday çıkarır diye düşünüyorum ilk seçimde.
Evet, bir de o var, ne olur.
Birden çok aday çıkarır. Tek adayda uzlaşmaz.
Şeyleri dağıtmak için biraz.
Ya Meral Hanım iddialı olur. Kemal Bey bence CHP'nin adayı olur. Öyle düşünüyorum.
Hakikaten mi?
Ben öyle düşünüyorum, evet. Kemal Bey kazanır da bu arada, üzülürsünüz.
140 Journal.
<laughs> Kim?
Evet, evet. Bakın.
Kahkaha atılınca kazanıyor ya, doğrudur şimdi.
Bakın Buket Aydın da yerel seçimden önce kahkaha atmıştı.
Atmaz olaydı.
O kahkaha yutturdular sonra yani.
<laughs> Doğru.
Ha.
Doğru bak.
Öyle değil mi? Buket Aydın bir
Öyle oldu.
Halk kimi seçerse,
kahkaha attı. Bütün belediyeleri kaybettiler.
YouTube'a geçtik hocam.
Bak kahkaha atmayın, hata oluyor sonra.
halk kimi seçerse, halk kimi
YouTube'a geçtik hocam.
140 Journal
seçerse o gelir. Bu
Ya bir durun
hani izledin mi onu?
kadar net.
kardeşim, niye kızıyorsunuz? İzin verin.
Kızmıyoruz canım,
140
Kızmadık ya, makara
konuşuyoruz.
Journal'ın
yapıyoruz. Öyle
Ha tamam,
şeyini
komik bir şey
tamam.
izledin mi?
söyledin ki.
İzledim, tanıdım.
Belgesel gibi bir şey.
Arkadaşları da tanıyorum ben.
Orada ha peki orada çok öne çıkarılmış bir Kemal Kılıçdaroğlu profili vardı mesela.
Ha, onu da konuşacağım. Yok, Kemal Kılıçdaroğlu zaten kendisi Cumhuriyet yürüyüşünde öne çıktı. Ama şöyle bir şey var ya.
Yani dolayısıyla kesinlikle aday olacak
Adalet yürüyüşü. Evet.
Bence aday olur.
diyorsun.
Bakın mesela AK Parti'de şimdi bak mesela az önce Taceddin arkadaş dedi ki ya dedi burada dedi Millet İttifakı'nda henüz Millet İttifakı'nda değil ama Muharrem İnce gibi bir figür yok.
Kendimi zorla koydum.
Yanılıyor. Bilmediği için yanılıyor ya da görmüyor yanılıyor. Bilemiyorum ama iyi niyetli. Fakat şu an yapılan bütün araştırmalarda, bağımsız araştırmalarda Cumhurbaşkanı'nı geçen iki ismin ikisi de CHP'li ve onun arasında Muharrem yok.
İsim?
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Bir şey sorabilir miyim?
Sormayın, devam edeyim, cevap vereceğim çünkü.
Yo yo. Muharrem İnce'de ve Ekrem İmamoğlu'nda ve Mansur Yavaş'ta o suni pompalamaları çıkartın.
Hocam ne Sunnisi, adam iki defa yendi de yendi.
Gerçekten.
Yendi de yendi.
Ya hocam.
Adam iki defa ya, İstanbul'u iki defa kuşattı adam.
Hocam o çok özel bir seçim.
Daha ne yapacak ya? Ya ne özel bir seçim. Ha sana özel değil genel hocam.
Gerçekten öyle bir siyasetçi potansiyeli görüyor musun?
Özel değil, bak böyle güzel bir söz vardı. Özel değil genel. Şimdi bak İstanbul'u iki defa almış bu belediye başkanı. AK Parti Ekrem İmamoğlu'nu hiçbir seçimde yenemedi. Beylikdüzü'nde de yenemedi. Geldi İstanbul'da yenemedi. İstanbul'da da rakibi Kadir Topbaş, özür dilerim. Merhuma rahmet olsun.
Bu bir ölçüyse 19 yıldır da AK
Allah rahmet.
Binali Yıldırım değildi.
Parti'yi yenemediler.
Bizzat da Cumhurbaşkanıydı neredeyse.
Bu bir ölçüyse 19 yıldır da AK Parti yenilemiyor.
Rakibi de oydu. Şimdi ya tabii ki AK Parti yeniyor. Doğru.
Yani baktığınız zaman ya Ekrem İmamoğlu'nun ilk geldiğiyle
Ya doğru. Ya kim diyor yanlış? Doğru.
Yok,
şimdiki
Şimdi ya
çok
aynı değil.
arkadaşlar şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
hormonlu bir siyasetçi, orada anlaşamayacağız onunla.
Bitirdikten sonra itiraz edelim.
Şimdi Cumhur İttifakı'nda mesela Selahattin Demirtaş HDP'nin adayı olur. Belki öyle zannediyorum. Efendim birden çok aday olur. Kemal Bey bence Cumhurbaşkanı'nın karşısına çıkar.